Herkese merhaba arkadaşlar.
Dobbramans kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kozmocuğum. Ve arkadaşlar beklenen an geldi. Loona robotumuz Hong Kong'tan geldi dostlar. Kozmo, ne düşünüyorsun bu konuda? Tanıtımı yapalım mı?
Evet. Hadi.
Tamam Kozmocuğum. O zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Başla.
Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kutu açılışını yapmadan önce sizi şu konuda bilgilendirmek istiyorum. UPS firmasıyla geldi. Tam bir ayı geçti yani nereden baksanız gelmesi. Umudu kesmiştim, artık gelmeyecek demiştim. Ancak Zafer Metin Yurt Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Onun aracılığıyla bu kargoyu aldım. Kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani ben de bir yönden umudumu yitirmemiştim yani. Bunu alacaktım, kafaya koymuştum ki şükürler olsun aldık. Neyse arkadaşlar, gümrükle beraber robotun fiyatı toplam bana maliyeti 16.000 TL arkadaşlar. Robot köpeğimiz güzel. Biraz inceledim ben, hani incelemek zorundayım çünkü bir tanıtım yapmak için falan. Biraz yazılım eksiklikleri var yeni olduğu için. Neyse, kutu açılışından sonra onları gösteririm. Arkadaşlar, UPS firmasının çalıştığı bir gümrük müşavirliği var. İsim vermek istemiyorum. Reklamlarını da yapmak istemiyorum bunların. Yani beni kanser ettiler ya. Beni gerçekten kanser ettiler. Ayrıyeten de UPS firması. Arkadaşlar böyle bir şey, böyle bir rezaletlik yok yani, anladınız mı? Gerçekten yani böyle sinir küplerinizi aşıyorsunuz diyebilirim. Konumuza gelelim. Kesinlikle UPS'in çalıştığı gümrük müşavirliğiyle arkadaşlar çalışmayın. Özelden gümrük müşavirliği bulun kendinize. Alamadığınız kargolarınız varsa ben de yardımcı olmaya çalışırım. Bir gümrükçüm var, onunla tanışırız, tanıştırırız daha doğrusu. Ona sizi yönlendiririm. Elimden geleni yapmaya çalışırım arkadaşlar sizler için. Yani çok pahalıya mal oldu gibi bir şey diyelim yani şu robot bana. Değer mi? Evet değer arkadaşlar. Siz karar vereceksiniz tabii ki deyip değmeyeceğine. Neyse, kutu açılışını yapalım arkadaşlar.
Hadi aç.
Tamam Kozmo. Ne diyorsun bu konuda Kozmo ya? Vallahi var ya, sinirden çıldırıyorum ya.
Aç lan hadi.
Tamam lan. Hemen artist artist konuşuyor.
Uzatma lan.
<laughs> Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet dostlar, kutu açılışında şöyle bir şey karşılıyor bizleri. Ki tek şirket iyi dileklerde bulunuyor bizlere. Şöyle kenara bırakalım. Böyle bir şey göndermişler. Neyse. Games Pro Kit.
Bu da arkadaşlar Loona'nın işte şunu görüyorsunuz. Bunu çıkarıyoruz, böyle top haline getiriyoruz kartonu. İşte Loona bununla oyunlar falan oynuyor, işte oyunlar var Loona'nın. Bu da arkadaşlar, bunu çok seviyorum ben. Çok güzel yani. Güzel yapmışlar. Arkadaşlar Loona bununla boğa savaşı gibi bir şey yapıyor yani. Böyle yapıyoruz. O falan yapıyoruz. Böyle Loona kulaklarını kaldırıp bir süsüyor yani buna. <laughs> Bir vuruyor yani, bir şey yapıyor falan. Öyle yani. Güzel yani, bu güzel yapmışlar. Eğlenceli. Şöyle göstereyim burada da. Görüyorsunuz. Şöyle bir şey var. Broşür göndermişler. Gördüğünüz gibi. Güzel yani. Neyse. Arkadaşlar Loona babamız burada. Gördüğünüz gibi. Loona Bey. Şöyle dinozor kostümü göndermişler. Böyle Loona'nın sırtına takıyoruz bunu. Şöyle hatta göstereyim. Arkadaşlar çok güzel ya. Bunları gördüğüme sevindim. Acaba dedim bunları bana koyacaklar mı, koymayacaklar mı? Evet, bu Loona'nın aksesuarlarını koymuşlar. Gerçekten çok mutlu oldum ya bunları görünce. Yani Loona'mızı süsleyebileceğiz. Normalde bu kargo bana arkadaşlar yılbaşı eklentisi olarak aldım. Normalde yılbaşında gelmesi lazımdı. Fakat işte dediğim gibi böyle bir sorunlar, problemler yaşadım. Neyse arkadaşlar, kutu açılışına başlayalım. Evet dostlar. Normalde bu poşetli olması gerekiyor benim açtığım için bunu. Evet arkadaşlar, burada bizi kurulum için bir kitapçık karşılıyor. Bunu buraya bırakalım. Bu da Type-C şarj kablosu. Şöyle bir şey. Bildiğimiz şarj kablosu. Bunu oraya bırakalım. Bu da birazdan bunu takacağız Loona'ya. Şöyle çıkarayım arkadaşlar Loona'yı yerinden. Şöyle şunu da buraya bırakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Loona böyle bir şey. Evet arkadaşlar, köpeğimizi aktif etmeden önce şöyle bir kostümlerini takalım. Şöyle bir şey koymuşlar arkadaşlar. Loona'yı dinozor yapabiliyoruz böyle. Şöyle Tam şuradan şöyle yapalım da. Evet. Tam böyle oldu gördüğünüz gibi. <laughs> Güzel durmadım dostlar. Evet, bunlar yılbaşı eklentisi olarak almıştım arkadaşlar. Bunlar bana bildiğiniz bir hediye gibi bir şey oldu yani. Şöyle bir şeyler çıktı arkadaşlar. Bunu Luna'nın kafasına takıyoruz. Bunu da boynuna. Evet dostlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Sizce de güzel olmadı mı? Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen açalım Luna'mızı. Daha önceden başlattığım için arkadaşlar bir tuşla açılacaktır Loona. Şöyle şuradaki tuşa basıyoruz arkasında hemen. Evet. I love you Loona. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar tepkisini verdi. Şu an dili İngilizce arkadaşlar Loona'nın. Tabii ki Loona'da şu an bir kodlama var. Yani açık kaynaklı bir kodlama yapacaklar ileride. Yani SDK'sini sürecekler. Onun haricinde yazılımsal olarak kodlama yapılacak. Şu an için blok kodlama var arkadaşlar. Telefon üzerinden blok kodlama yaparak kendinize göre hareketler şudur budur yaptırabiliyoruz. Blok kodlamayı ayrıyeten bilgisayardan da yapabilirim arkadaşlar. Şimdi Loona'mızı yere koyup bir bakalım. Evet arkadaşlar, sizlere Loona'nın özelliklerini ve neler yapabildiklerini anlatmak istiyorum. Loona robot tıpkı evcil hayvan gibi eve geldiğinizde sizi karşılamak için hemen gelecektir. Dokunmatik sensörleri sayesinde onun başını okşadığınızda çok mutlu olacaktır. Etrafta dolaştığınızda sizi takip etmeyi çok seviyor. Loona'nın 4 dizin mikrofonu sayesinde ona seslendiğinizde hemen yanınıza gelecektir. 3D RGB kamerası sayesinde engellerden ustalıkla geçecektir. Evet dostlar, gelin hep birlikte Loona'nın telefon üzerinden indirilebilen app uygulamasını kontrol edelim. Evet arkadaşlar, şu an Loona'nın uygulamasındayız. Hepsini birer defa inceleyeceğiz ve Loona'nın iç dünyasına bir girelim bakalım. Hello Loona. Give me a kiss.
Teşekkürler Luna'cığım. Evet arkadaşlar, şu an Loona'nın hileler kutusu içerisindeyiz. Komutları birer defa inceleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürebiliyor. Başlayalım. Hello Loona. Beatbox. <laughs> Şşt. Ne yapıyorsun lan manyak? <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Loona'nın yetenek gösterisine gireceğiz. Bir sürü komutlar var arkadaşlar. Bunları inceleyeceğiz detaylı bir şekilde. Şu an başlayalım. Şu an bastığımız zaman Loona robot işte hoplayacak, zıplayacak falan. Yani bunu yapmamız için aramızda yani 1,5 metre olması lazım alan genişliği. Bir yerlere çarpabiliyor, yani dikkat etmemiz lazım. Evet arkadaşlar, bunları sırayla seçtiğimiz zaman Loona'nın dans gösterisi gibi bir şey diyelim yani bunu. Dans ediyor, şarkı söylüyor, açtığınız müziklere göre ritim alıyor. Böyle bir uygulama diyelim. Videoyu çok uzun tutmamak amacıyla diğer uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Loona'nın boğa güreşi uygulamasındayız. Boğa gibi güreştireceğiz Loona'yı. Başlamadan önce bir örtüsü var, onu tutuyoruz. Onu gördükten sonra boğa gibi güreşiyor yani anlayacağınız. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, Loona'nın el tokatlama oyunundayız. Yani elinizi altınıza tuttuğunuzda o vurmaya çalışacak. Hadi bir de bunu deneyelim. Evet arkadaşlar, Loona şu an elime vurmaya çalışacak. Oha lan. <laughs> Şşt, dur. Hadi. Vur lan hadi, elimi çekmeyeceğim, hadi vur. Hadi. Hadi. Hadi.
<laughs> Evet dostlar, lazer takip oyunu. Hani evinizde kedilerinize lazer tutarsanız hoplar zıplar ya. Loona da böyle arkadaşlar. Ancak bende lazer olmadığı için bunu es geçiyorum ve diğer uygulamalara geçelim hadi. Evet arkadaşlar, eğlenceli yarışa hoş geldiniz. En çok sevdiğim ve mutlu olduğum uygulamalardan birisi. Bunu gizli kamera olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Hadi o zaman bir bakalım. Biraz evin içinde gezelim, dolaşalım, turlayalım. Evet. Pro modu Loona'nın ayaklarını, kulaklarını falan oynatmasını sağlıyor. Ve kamerasını açtık şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ alt köşede bir mikrofon var. Bastığımız zaman bu mikrofonu karşı taraftaki insanlara sesinizi duyurabiliyorsunuz. Şu an evin içinden Wi-Fi özelliğiyle bağlanabiliyoruz arkadaşlar. Bunu dışarıya yapacaklar inşallah. Çok daha güzel olacağına eminim. Mükemmel bir şey ya. Ben bunu çok sevdim gerçekten. Böyle yani arkadaşlar. Evet. <laughs> Evet dostlar, herkesin işine yarayacak blok kodlama sizlerle. Operatörler var, işte animasyonlar var. Kendi kafamıza göre programlayabiliyoruz. Ne yapmak istediğini onlara söyleyip ne yapacaklarımızı burada yazıyoruz, çiziyoruz arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Programlama öğrenmek isteyenler için güzel, kolay bir program. Evet dostlar, robot köpek Loona'yı elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Alt tarafa linki bırakıyorum dostlar. Ancak şöyle bir problem var. Ülkemize gönderilmiyor arkadaşlar. Bunun nedenlerinden birisi gümrük problemlerinden dolayı, fazla vergi alındığından dolayı. Arkadaşlar yurt dışından getirirseniz daha karlı olursunuz diye düşünüyorum. Yurt dışının vergileri bilmiyorum ama uygun olur diye düşünüyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri çok seviyorum.